Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim. Ne siz derdi bir sorun ki, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar.
Ahim.
Canımdan can gitti kirvem, söyle ne diyeyim.
Yarın.
Nereye gideyim? Zor kirve zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor, hava zor. Gül gibi sararıp solmak zor, kirve zor. Saçını başını yolmak zor, kirve zor. Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim.
Fatih teyze çıktı.
Ne siz derdi sorun ki, ne ben söyleyeyim.
<laughs>
İki yüreğim de bende, bir can gibiydik.
Erkek.
Kopardılar onu benden, acımadılar, acımadılar.
Kuru sıkımda. Kuru
Zor kirve zor, sevip sevip ayrı kalmak zor, hava zor. Gül gibi sararıp solmak zor, kirve zor.
sıkımda lan. Gelen geçen çıkıyor valla.
Saçını başını yolmak zor, kirve zor.